Sinüzit peki tedavi edilebilen bir hastalık mı? Bitkisel yollarla tedavisi mümkün mü?
Tabii tabii. Afrika sardunyası.
Hı hı.
Afrika sardunyasının bunun birçok türü var. bin elli çeşit Afrika sardunyası türü var. Bunlardan ikisi tıbbi amaçla kullanılır. Sardunyagiller, ıtırgiller de denir, sardunyagiller de denir. Bu gördüğünüz Türkiye'de yetişir Pelargonium graveolens. Buna sivrisinek otu da denir. Sivrisinek yaymış olduğu eterik yağ sivrisineği öldürür. Olduğu yerde sivrisinek giremez. Bu tıbbi Pelargonium sideoides Güney Afrika'da yetişir. Türkiye'de de yetiştirilebilir de uğraşmak lazım. Bununla ilgili klinik araştırma yapılmış. elli bin çocuk üzerinde denenmiş. elli bin.
Çocuk üstünde, evet.
Geniz akıntısı, sinüzit, faranjit, orta kulak iltihaplanması.
Hmm.
Yani bronşite, astıma, koaka da iyi gelir ama bu genellikle üst nefes yolları için.
Hı hı.
Sinüzit, faranjit, orta kulak iltihaplanması, geniz akıntısına karşı dünyada en etkili bitki. Bunun uz şey dilindeki Zulu kabilesi, Afrika'daki Zulu kabilesindeki adı Umkalo Abo.
Hı hı.
Her türlü derde deva demek. Şimdi İngiliz bundan yüz elli iki yüz yıl önce İngiliz bir binbaşı orada görev yaparken zatürre yakalanmış. Dünyadan her yöresinden insanlar geliyor. Güney Afrika'da altın, elmas madenlerinde çalışıyorlar para kazanmak için, elmas, altın bulmak için. Bu da oradayken binbaşı zatürre yakalanmış. Zaten otel motel yok. İnsanlar çadırda yaşıyor. O bize de bulaştırır zatürre atmışlar dışarı adamı.
Hı hı.
Zulu kabilesi yerliler almışlar bunu tedavi etmişler. Adam kendine gelince demiş ki ben nasıl iyileştim, ölecektim. Sana şu otun köküyle iyileştirdik.
Ne otu hangi?
Aha bu Afrika sardunyasının köküyle.
Afrika sardunyasının köküyle. Hı hı.
Çayını içirmişler. Aa ben de buldum altını demiş, toplatmış. İngiltere'ye götürmüş.
Evet.
İngiltere'de binlerce verem, aklınıza gelen zatüre, efendim sinüzit, faranjit, bronşit, astım, kuak hepsini tedavi etmiş.
Evet. Oo.
Tabipler Birliği bunu şikayet etmişler. Adama bin, o zaman sterlin ceza yazmışlar. <laughs> Bunun üzerine İsviçre'de Doktor Allen önce patentini almış, son üretime geçtikleri için kimse bir şey yapamamış.
Hı hı.
O günden bugüne dünyada antibiyotik olarak kullanılıyordu. Ne zaman ki penisilin icat etti bin dokuz yüz otuz yedide penisilin icat edilince o bu daha pratik diye bundan vazgeçtiler.
Hı hı.
Fakat penisilin alerjik hastalıkları, cilt hastalıkları, hatta ölümü bile tetiklediği ortaya çıkınca penisilinden tekrar vazgeçtiler, geri döndüler Afrika sardunyasına.
Hı.
Dünyada en doğal, en etkili antibiyotik. Bizim köyde vatandaşın birisi çok soğukta üşütmüştü. Ona e, bin dokuz yüz altmış mıydı? Yok, altmış beş, altmış altı oralarda. Ben o zaman köydeydim. Ee, çok kötü üşütmüş, dışarıda kalmış. Adama ilk penisilin bizim köye birisi getirmiş, ona penisilin iğnesi yaptılar.
Hı hı.
Eskiden öyle bir hastalık olmuyordu. Adam günlerce öldü, ölecek, ölüyor diye şehre kaldırdılar. Bir sürü tedavi denemelerinden geçti, zor kurtuldu, ölecekti. Benim bacana da bu izine Aydın'a gidiyor. Aydın'da üşütmüş, kötü olmuş. Gitmiş doktora. Doktor, aa, kolay, problem yok. Bir penisilin iğnesi yapmış. Alerji olmuş.
Hı.
Az kalsın ölecekmiş.
Evet.
Hastane zor yetiştirmişler. Yani penisilin çok çok yan etkisi var.
Evet evet. Alerjik reaksiyon da veriyor.
Alerjik. Bir de bağırsaklarda ne kadar faydalı bakteri var, hepsini yok ediyor.
Hı hı. Hı hı.
Bir defa iğne vuruluyorsun, bitiyor. Yani o kadar tehlikeli penisilin.
Evet.
Şimdi bu Pelargonium sidoides, Pelargonium reniforme binlerce klinik araştırması var. Sadece Almanya'da elli bin çocuk üzerinde denenmiş klinik araştırması. Belge var, bilgi var.
Hı hı.
PubMed'e bakabilirler, Google'a bakabilirler. Söylediğim her şey belge, bilgiye dayanıyor. Bazıları gibi atmasyon yapmıyoruz. <laughs>